Sen komik misin? Sen niye beni yiyorsun ya? Senin o kaşınan dişlerini var ya ben. Ham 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 ham. Num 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 num. Damardan mı gireceksin oğlum? Damardan. <laughs> Çirkin ördek yavrusu. Bak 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 bak. Kaplan mıymış bu? Kaplan mıymış bu? Mını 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 mını. Mını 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 mını. Sen küçük bir kaplancık mısın sen? Şu yüzündeki beneklere bak, çok tatlısın. Çok şekersin. Teyzecik çok ses yapıyor değil mi oğlum? Kapkacağın sesi buraya gelmiş. Kaptı kacak dedik dedik. Uykun var senin, hadi uyu biraz. Bak. Bak ne? Ne? Şirin. Çok mu şirin? Çok.